Evet, şimdi size doğanın bana öğrettiği bazı şeylerden bahsedeceğim. Burası benim gizli köşem. Çok gizli görünmüyor şu an, farkındayım ama aslında gerçekten çok gizli bir köşe çünkü kimse bilmiyor burayı. Burası benim evime çok yakın bir yerde. Zaten benim nerede yaşadığımı çok merak ediyorsunuz ama gizlilik kuralları gereği pek adresimi veremiyorum. Şimdi burada sizi çok güzel bir yere getirdim. Burada tertemiz doğal bir su akıyor. Burası İzmir. Sadece bunu söyleyeceğim. Ve ormanın bayağı bir içindeyiz. Ee, arabayla gelmek biraz zor çünkü arabanın lastikleri kayabiliyor ama ben çok tecrübeli olduğum için bu konuda o konuyu aşıyorum. Doğanın bana öğrettiği çok şey var. Mesela bazen insanlar bazı şeyleri kafaya çok takıyorlar ve sanki her şey yoluna girmeyecek zannedebiliyorlar ama su akar yolunu bulur diye bir şey var ya, işte şu, bu su onun gerçeği. Gelsene sen de. Düşmezsin, korkma. Şimdi ben bu kayalıklardan biraz dikkat ederek tabii çıkıyorum ama buradaki yolları biliyorum. Her yerde örümcek ağları var ve bazen ayağım kayıyordu. <laughs> Bazen bazı şeyler kayabiliyor. Dikkat etmek lazım bunlara. Burada buz gibi süper bir doğal kaynak suyu akıyor. Şu hareket ediyor, dikkat et ona. Şu taşların arasındaki ağaç hareket ediyor. Buradaki su buz gibi süper. Ee, ama şu an içemeyeceğim <laughs> çünkü niyetliyim. Ama buz gibi ve efsane bir su var. Donuyor şu an parmaklarım. Tertemiz bir su akıyor. Ya doğa o kadar güzel ki. <laughs> Doğa o kadar güzel ki insana yaşam enerjisi veriyor. Burası bir doğal kaynak ama gerçekten yaşam enerjisi de oldum. Bugün bir yazı paylaştım. Doğadan öğrendiklerim diye. İnsanların aslında doğaya bakıp öğrenebilecekleri çok şey var. Mesela sınırlar bizi korur diye bir şey yazdım ve kaktüsü koydum altına. Kaktüsün dikenleri var ve kendine bir sınır koyuyor aslında öyle. Ya sınırların olması güzel bir şey. Herkes sana yaklaşamıyor ve bir alan çiziyorsun kendine. O alan senin koruma alanın gibi oluyor. Bu efsane bir şeydir. Bunu doğa bize gösteriyor. Sonra karpuzun çekirdeklerini düşünün ve bir de karpuzu düşünün. Kendini bir karpuz olarak düşünürsen eğer içinde binlerce senden var ve yeniden yaşam bulabiliyorsun ve hiç kimseye hiçbir şeye ihtiyacın yok. Sadece doğal Toprağa, suya ihtiyacın var. Ve yeterli ısıya, doğru ısıya ihtiyacın oluyor. Yani kendi içindeki çekirdeklerini tekrar toprağa gömersen o sana yeniden bir yaşam sunabiliyor. Bir başkasına ihtiyacın olmadığını gösteriyor doğa bize. Bir yandan bakıyorsun mesela bir şey bitti sanıyorsun ve her bir sonun yeni bir başlangıç olduğunu gösteriyor doğa bize. Şuraya bakalım mesela, orada kayaların bittiği bir yerde bir su başlangıcı var. Nehir akıyor burada, bir akarsu. Yani her son yeni bir başlangıç olabilir. İnsanlar özellikle iş dünyasında bunu unutabiliyorlar. Bir şey bitti mi? Bitti artık. Bir daha olmaz zannedebiliyorsun. Karamsarlığa düşebiliyorsun. Motivasyonun bozulabiliyor ama hayır. Yepyeni başlangıçlar için yelken açmana bir fırsat bu aslında. Ya doğaya bakarsan o sana çok şey öğretiyor. Yani güneş mesela, güneş çok fazlası o seni yakıyor ama güneş her zaman lazım. Şimdi böyle güneşte ağaçlar işte güneşe doğru yönelmişler. Biz güneşteyiz. Bana D vitamini sağlıyor. Güneş efsane bir şey. Doğaya yaşam sunuyor. Ama onun bile fazlası seni yakabiliyor. Dolayısıyla her şeyin fazlasının zarar olduğunu buradan görebiliyoruz. Doğada gerçekten baktığınız zaman öğrenecek çok şey var. Görmesini bilene. Ben doğayı gezip görüp her zaman inceliyorum. Doğanın çok içindeyim. Ya bazen diyorsunuz ki işte ne kadar şanslısın. Köylerdesin, çiftliklerdesin, dağdasın, bayırdasın. Ya bu aslında ne parayla ne yaşam tarzıyla alakalı bir şey değil. Ben şehirli bir ailenin şehirli bir çocuğuyum. Keşke diyorum hep köyde de olsaydım ama sonradan tanıştım. Bulduğum anda da bırakmadım. Yani içinizde böyle bir şey varsa bu yaşam tarzına devam edip hayatınızı böyle biçimlendirebilirsiniz. Her şey bizim elimizde. Kaç tane daha yaz göreceğimiz de belli değil. Hani insan yaş ortalaması diyelim ki yetmiş beş olsun. Maksimum hayat boyu yetmiş beş yazınız var, yetmiş beş kışınız var. İşte bunu da en iyi şekilde geçirmek tamamen senin elinde. Yani otuz yaşındaki bir insanın bir kırk kırk beş yazı varsa eğer, bunu mutlulukla, sevdikleriyle gülerek geçirmektense eğer mutsuz böyle evine kapanıp, içine kapanıp geçiriyorsa bu gerçekten kendisinin yaptığı bir yanlışlıktır.
Ya size tavsiyem sadece hayatın güzelliklerini, doğayı keşfedin. İçinizdeki o mucizeleri keşfedin ve yaşam tarzınızı da ona göre birleştirin. O zaman daha mutlu oluyorsunuz. Ben işimi, hayatımı, ailemi, evimi, kendimi, her şeyimi sevdiğim yaşam tarzına uygun hale getirdim. Umarım siz de sevdiğiniz yaşam tarzıyla benzer bir yaşam kurarsınız kendinize. Çünkü bu aslında sizin elinizde.